Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güzel bir uçum yapacağız. Şöyle uçum kümesimizi bir açalım. Neyimiz var, neyimiz yok. Şuna bir daha atacaktım, unuttum bak yine yamulmuş arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Gerçekten muhteşem. Arkadaşlar şimdi beyaz takke perçem, o gün dün beyaz takke perçemle beyaz perçemliği uçurdum. Çok harika bir uçum gerçekleştirdiler. İkili atacağım o yüzden. Şu şekilde yapacağım uçumu. Beyazlar, beyaz takke perçemle beyaz, sarıyla boz. Şu iki beyaz ve Arabı bir uçuracağım. Dün uçurdum arkadaşlar. Dün çok güzel bir uçum sergilediler. Bu şekilde devam edeceğim. Dün Arap uçurdum, pek fazla uçma isteği yoktu arkadaşlar. Biraz yükseltti. Beyazlarla uçtu, biraz yükseltti. Yükselttikten sonra aşağı indi. İndi yani kuş. Bir 20 dakika falan anca uçtu. Bugün bakalım bir sıkıntısı mı var? Bugün de bir kaldıralım. Böyle bir hastalık durumu gibi bir şey yok. Ama dün yorgundu herhalde. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunları çıkarmadan önce şu kümesimize geçelim. Bakın burada yavrular. Az önce yavrulara baktım. Şuralara çıkmışlardı arkadaşlar. Şimdi indirmiş herhalde onlar şey. Beyaz takke perçem. Şu yavrumuz da çok yakın bir zamanda uçma alacağız. Yavrularımız gayet sağlıklı arkadaşlar. Biraz kirlenmişler ama o da biraz büyüyüp kendilerine gelene kadar devam edecek. Bakın buradaki yavrumuz da çok hızlı bir şekilde büyüdü çünkü tek bakıyor anne baba. Buradaki yavrularımız gayet sağlıklı. Alayla dumanlı yatıyor, yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi uçumumuza geçelim arkadaşlar. Böyle nasıl bilmiyorum, kaldırabileceğim mi kaldıramayacağım mı elimle. Bir taraftan kamera, çünkü kuşlar çok hareketli, yakalanmıyor. Bir tanesini aldım attım. Bunu da aldım attım. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel çalışıyor arkadaşlar. Bakın takke perçem falan maşallah var. Çok güzel çalışıyor.
Hava da bugün çok güzel maşallah. Havanın da maşallah var arkadaşlar. Kamerayı titretmemek için uğraşıyorum ama arkadaşlar yine de sıkıntı oluyor. Maşallah. Bakın arkadaşlar. Beyazımız güzel çalışıyor. Beyaz takke perçem onun kadar değil. Bu da bayağı yükseltmiş. Bunu da beyazlarla atıp bir yükseltmek isterim ama kaybedeceğim diye korkuyorum arkadaşlar. Çünkü bakın bu kuş bayağı bir yapmış. Üstüne koymuş yani arkadaşlar. Sürekli oyuna giriyor. Bu yarın bir gün sıkıya girer. Sıkıya girdiği zaman daha önceden de bahsetmiştim. Takke perçemler 1-2 gün sıkısı sürüyor. Ama hedef hakimiyeti çok güzel olduğu için arkadaşlar bir yere atmıyorlar. Sıkı da atabilirler. Onda sıkıntı yok ama bizim kuşlarımızın en büyük özelliği, en çok övündüğüm özellik hedef hakimiyeti arkadaşlar. Kalktığı yere iniyor çok şükür kuşlarımız. Beyaz takke perçem de bayağı bakın yükseltti yine bayağı olmuş diyebilirim yani. Bayağı kendi üstüne koymuş. Bakın orada yine patladı maşallah. 2-3-2-3 yapmaya başladı arkadaşlar. Bakın orada da patladı. Ya bu takke perçemler var ya gerçekten yani beyazlar diyorlar ya oynayanını zor bulursun, zor bulabileceğimiz bu kuş arkadaşlar. Gerçekten bakın burada da sürekli oyuna girmeye çalışıyor. Yakındır, sıkıya da girer yakın bir zamanda. Yakın bir zamanda sıkıya da girer arkadaşlar. Bakın orada da patladı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da güzel patlıyor. Bu da aferin. O da hareketleniyor ama şey kadar değil. Takke perçem kadar değil arkadaşlar. Takke perçem olduğunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Birinin iskelet yapısı uzun, birinin kısa. Takke perçemlerin genelde iskelet yapısı kısa benim kuşlarımda. Uçarken ama mesela şu önde uçan perçemli, arkadaki takke perçem arkadaşlar. Şu kuş takke perçem. Oyuna giren sürekli. Bak kendini de bayağı yordu ha. Oyuna girdi ya bak, o da oyuna girdi. Aferin, aferin. Aferin size. Güzel. Bunlardan olacak arkadaşlar. Bunlar biraz uçsun arkadaşlar. Diğer kuşlar kaldırınca tekrardan videoya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. Beyazlarımız hala uçuyor. Bakın arkadaşlar. Beyaz takke perçeme bakın. Ya arkadaşlar beyaz takke perçemi izlerken şöyle bakıyorum. İzlerken sürekli bir dejavu yaşıyorum. Bu kuşların soyu hep böyle, uçum şekli, başlamaları, sıka girmeleri hep aynı yani. Soy birbirini acayip bir şekilde takip ediyor. Bakın arkadaşlar. İnşallah görünüyordur kamerada. Çünkü güneş gözlüğü var. Güneş gözümü aldığı için kamerayı tutamıyorum. Güneş gözlüğü taktım o yüzden. Yine orada patladı. Yani hep aynı soy, aynı uçum, aynı takla, aynı başlama. Soy birbirini çok güzel takip ediyor arkadaşlar. Kamerayı kapattım. Kusura bakmayın. Bakın orada yine patladılar. Güzel uçuyorlar. Bayağı oldu. Bir 10 dakikayı geçti herhalde uçumları. Sen bir tanesin ya. Sen bir tanesin. Hiçbir şaşırtmazsın. Gün geçtikçe üstüne koyan kuş işte arkadaşlar. Gün geçtikçe üstüne koyuyor. Bakın altta uçan beyaz takke perçem arkadaşlar. Şu an patladı. Aferin sana. Perçemli biraz yoruldu arkadaşlar. Bakın orada yine patladı. Aferin lan sana. Aferin lan. Beyaz. Bunları indirmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü beyaz perçemli bayağı yoruldu. Yorulma işaretlerini gösterdi. Şöyle açıyorum kümesimi. İndirip ikinci grup kuşları uçuracağım. İkinci gruplarımızı uçuracağız arkadaşlar. Beyaz dedim ya yoruldu. Bakın arkadaşlar. Yapma kızım. Hayır. Aferin sana. Sana aferin. Gerçekten. Bu da dişi arkadaşlar. Hem de var ya, şu yakışıklılığa bakar mısınız ya? Şu yakışıklılığa bakar mısınız arkadaşlar? İşte bunlardan 4 tane yavrumuz var arkadaşlar. Bir tane bunun ikizi var arkadaşlar. Yumurta ikizi. O da bak şu. O da büyük bir ihtimalle dişi gibi geliyor bana. Bu da bayağı yorulmuş ama iyi çalıştı arkadaşlar. Bakın.
Onların altından gelen ikinci grup, bunları yumurtasını başka bir kuşun altına çekmiştim. Şu var ve şunlar var. En alttan gelen de arkadaşlar şu mavi boncuklular. Bunlar mavi boncuklular. Şimdi anne yumurtaya yatıyor. Bir çift daha gelecek. Ondan sonra arkadaşlar anneyi babayı şeyden keseceğiz. Yani ayıracağım artık ondan sonra. Bir dahaki sezona kadar, yani Eylül'de tekrar atacağım. Burada da yavrularımız bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Ben 3 tane gibi gördüm kuşu ya. İşte bunlar da arkadan geliyor arkadaşlar. Maşallahınızı alırız. Şöyle biraz dolaşsın arkadaşlar. Harika ya bunlar. Şimdi arkadaşlar bunları ben tekrar bir yerine koyayım. Daha sonra ikinci sıradaki kuşlarımızı atınca tekrar devam edeceğim videoya. Arkadaşlar kuşlarımızı yerine koyduk. Şimdi sarıyla evet, sarıyla bozu kaldırdık arkadaşlar. Boz da güzel şey yapıyor ama bozun bir üst bozkirli vardı kaybettiğimiz arkadaşlar. Yüksekte kaybetmiştik ya. O kadar performansı iyi değil yani işin açığı. Biraz da rüzgar var havada. Özellikle rüzgar çıkınca bunları da dedim atayım. Bakın sarı güzel oynamaya oynuyor. En azından performansı yumurta kardeşi beyaz perçemli gibi. Boz da güzel oynuyor ama bozun yuva kardeşi, yumurta kardeşi bozkirli çok çok daha üstün bir kuştu kaybetmeseydik. Bunlar da güzel uçuyor ama beyaz kadar değiller. Beyaz da işte biraz açması, taklası falan çok uzun sürüyor. En son mesela beyaz takla atmaya başladı. Beyaz takla perçem. Yani o biraz onu uçuracaksın. Biraz antrenman vereceksin. Kuş sonradan bir açılıyor, bir açılıyor. Bakın boz da görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel ama hala bel kırmalara da devam ediyor yani. Şimdi bunun taklayı söküp sıkıya girmiş olması lazımdı. Güzel kafa kaldırıyor. Sarı da öyle ama çok oyuna gelmiyor. Ama güzel sert uçuşlar var. Güzel maşallah. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bakın arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Bunlar da arkadaşlar biraz uçsunlar. Bunlar da çok bir şey yapmıyor şu an. Gördüğünüz sadece kafa kaldırıyor. Bir iki takla. Hani çok bir şeyleri yok. Zaten bu sarı bak bak. Nereye lan? Şşt. Eşşoğlu eşeğe bak, konmaya geliyor ya. Bunları ben biraz kovalayayım arkadaşlar. Bunlar hep bayağı bir tembelleşmişler. Videoyu durduruyorum şu an. Daha sonra tekrardan açacağım. Biraz kovalayayım. Evet arkadaşlar, şimdi sarıyla bozu da indirdik. Çok fazla uçmadılar. Bir 5-10 dakika önce uçtular ama ağızlarını falan bayağı bir açtılar. Bunlar da çalışıyor da biraz daha işte nefeslenmeleri gerekiyor. Çok güçlü kuşlar değil herhalde. Bozu daha bilmiyoruz da sarı da yani sarının beyaz perçemli kardeş, beyaz perçemli gayet uçumunu almış durumda. Hayırlısı. Bunları da yerine koyacağım arkadaşlar. Yerine koyduktan sonra arabamızı kaldıracağız biraz. Biraz araba kaldırayım. Benim kızım. Ha. Bak bak. Yavruya bak. Yavru nasıl gidiyor? Aferin kızım. Yeme böyle saldıracaksın. Yem buldun yiyeceksin. Daha buldun kaçacaksın. Şöyle bunlar da biraz yemleyeyim. Daha sonra arkadaşlar şimdi Arap'la iki beyazımızı kaldıracağız. Onlar da biraz hareketlerini çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. 2 saat onlar çekemeyiz arkadaşlar. Uzun uçuyorlar. Bir de yüksekte uçuyorlar. Kamera da çekmiyor. Şöyle bir kalkıştan havada bir iki Arap'ın hareketlerini çekeyim arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Eğer videoyu buraya kadar da izlediyseniz abone olmayanlar bir abone olsun arkadaşlar. Size zahmet. Bize destek verin arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Bak bak yavrulara bak yavrulara. Kızım sen ne arıyorsun orada? Hadi çık şuradan çık. Heh. Daha yavru ana baba bakmıyor ki abi. Ana baba aklı fikri sekste. Tövbe estağfurullah. Çocuk yapak aklı fikri. Sara hala nefesini düzeltemedi bakın arkadaşlar, ağzı açık. Heh. Git kızım sen de oraya. Aferin. Sen de biraz yem ye. Aferin. Adamsın. Sarı da inşallah diş çıkar arkadaşlar. Diş çıkarsa onu da beyaz takke perçemlerle soyunu karıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bir tarafı beyaz takke perçem, bir tarafı sarı. Şimdi Gel kızım. Gel. Beni yorma. Şöyle şunu alalım. Şöyle alalım. Evet. İstediğimiz grubu çıkardık dışarı. Elimizde kamera olunca da zor çıkarıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz grup bu arkadaşlar. Arabımız ve iki beyazımız. Beyazlarımız çok yüksek uçumlu. Havayı baştalar. Daha aşağı çöktürmediler. Aşağı çöktürüp var biraz aşağı çöktürme. Şşt. Bakın arkadaşlar araba. Şşt, kalksana kız. Şşt. Bakın araba, bakın arkadaşlar. Şimdi uçuma verdiler kendilerine. Çok iyi maşallah. Bunlar bayağı uzun uçuyor arkadaşlar. Yani 2 saate bir yaklaşık uçuyorlar. O yüzden şöyle bir 2-3 dakika bunlar çekeyim. Ay maşallah, bak beyazlar orada patladı. Beyazlar daha şey yapmadı. Kendilerini alçaltmadılar. Ama Arap da bunlara yetişti arkadaşlar. Arap da hemen hemen aynı seviyede diyebilirim yani. Ay maşallah. Bakın patladılar yine. Döre döre iyi patlıyorlar arkadaşlar. Kamerayı şöyle bir düzelteyim. Bakın Arap da orada patladı. Yakalayamadım. O da güzel patlıyor. Yukarıda kendini yapmaya çalışıyor işte arkadaşlar. Biraz daha hafif bir rüzgar var aslında arkadaşlar.
Rüzgardan dolayı da pek oyuna girmiyor olabilirler. Bunlar biraz uçsun bakalım arkadaşlar. Yani tamamen hazır olmadan da kuşa hiçbir şey diyemeyiz arkadaşlar yani. Tamamen hazır olması gerekiyor. Yani şu anki durumlara göre Arap çok iyi bir kuş olacak diyebilirim. Ama tabii sonunda görmek lazım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Destek vermeyi unutmayın. Size zahmet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.